Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün Anadolu Üniversitesi YÖS sınavını birlikte inceleyeceğiz. Yine en çok incelenmesini istenen üniversitelerden biriydi. Ama videoya başlamadan önce söylemek istediğim bir şey var ve netleştirmek istediğim bir şey var. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi YÖS diplom puanıyla almayacak olup YÖS puanıyla alacak ve puanların en az 60 olması gerektiğini bir not etmek istiyorum. Bununla birlikte arkadan eğer çocuk sesi, kuş sesi, zaten kuş sesi arada geliyordu çünkü ofiste ve evde evcil hayvanlarımız var. Ama ekstra çocuk sesleri, işte araba sesleri falan gelebilir. Çünkü biz bu tam kapanmadan dolayı ofisten hepimiz evlere geçtik ve evde bazı sesler gelebilir. Bu Mehmet hocanız için geçerli, diğer Ali hocanız için geçerli, diğer hocalarınız için de geçerli aslında. O yüzden umarım ki hiçbir sıkıntı olmaz sizin için. Düzgünce duyuyorsunuzdur. Şimdi bununla birlikte laptopumun sesini kapatıyorum ve Anadolu Üniversitesi'ne geri dönüyorum. Anadolu Üniversitesi YÖS yazdığım zaman çıkan ilk linke tıklıyorum. Zaten geçen sene de Anadolu Üniversitesi YÖS yazınca sizi direkt duyurular bölümüne mi desem? Hani ayrıyeten bir sitesi yok aslında. Duyurular gibi işte öğrenci işlemleri bölümünden girip bakabiliyorsunuzdu. Sunuzdu ama. <laughs> Anadolu Mobil diye bir uygulamaları var. Zaten Anadolu Üniversitesi açık öğretim olsun, sertifikası olsun. Ya genel olarak aslında her şeyde çok bilgili değil aslında. Cümleyi toparlayamadım. Şimdi toparladım ama. Her şeyi size sunan, her açıdan sunan bir üniversite. Oldukça çok güzel şehir olarak da öğrencilerin aşık olduğu bir üniversite. Zaten Anadolu Üniversitesi veya Osman Gazi Üniversitesi'nin dediğiniz zaman hani öğrencilerin, Türk öğrencilerin özellikle en çok istedikleri yer orası. Çünkü oldukça aktif, oldukça sosyal bir yermiş. Umarım yabancı öğrencilerimiz için de aynı şey geçerlidir. Orada okuyan arkadaşlarımız oradan bizim yönlendirmelerimizle veya kendi çabasıyla kazanan arkadaşlarımız varsa duygu ve düşüncelerini aşağı yorumları yazmasını rica edebilirim. Kendilerinin bir mobil uygulamaları var, onu yazmışlar. Ardından işte öğrenciler, adı öğrenciler, personel, mezunlar, kalite olarak aslında kendi Türk öğrencilerine yarattıkları siteden size link olarak bir yabancı öğrenci başvurusu diye başlık yaratmışlar. Diploma notuna göre kabul edilecek öğrenciler için 2021 yılı başvuru ilanı olarak madde madde 8 adet madde konulmuş. Şimdi incelemeye başlayalım.
Birinci maddemize bakacak olursak ilk olarak YÖS takvimini koymuşlar. Hemen tıklıyorum. Sizinle bu video için ayrıntılı olarak ilk defa aslında teker teker linkleri indiriyorum. Normalde sizin sorularınız işte hocam online mı olacak, hocam online olmasın hakkımız yeniyor dediğiniz zaman yine girip üstten bir bakmıştım. Takvimi de paylaşmak için sizinle önceden bir baktığım oldu. İki tane takvim verilmiş. Birincisi başvuru tarihleri 1 Nisan 18 Mayıs tarihleri arasında. 1 Nisan'dan itibaren zaten çok önceden başvuruları başladı. Şimdi üniversiteye girecek olan öğrencilerimiz varsa başvurularını tamamlamışlardır diye düşünüyorum. Ama hala başvurusunu tamamlamayanlar varsa 18 Mayıs'a kadar başvurularını tamamlayabilirler. Fakat hocam en geç ne zamana kadar tamamlamış olalım? 15'ine kadar tamamlamış olun. O 3 günü de bırakın onlara kalsın, başkalarına kalsın. Siz 15'ine kadar tamamlamış olun. Genel yetenek sınavı tarihi 29 Mayıs. 29 Mayıs'ta genel yetenek ve Türkçe sınavımız olacak. Umarım ki 29 Mayıs'ta koronanın az olduğu, pandeminin de azaldığı çok güzel bir sınavınız olur. Sınav sonuçlarının ilan tarihi 4 Haziran olabilir, daha erken olabilir, daha geç olabilir. Bu üniversitenin durumuna bağlıdır. Ardından bir tercih sürecimiz olacak. Yaklaşık 11 günlük mü? 11 günlük, evet 11 günlük bir tercih sürecimiz var. Tercihlerimizi yaparken dikkatli olalım. Kontenjanlarda açıklanmış, birazdan mesleklerimizi, puanlarımızı, analizlerini yapacağız. Kesin kayıt tarihleri ve 2 adet yedek yerleştirme olacak. Bu ne hani yerleştirme olunca neye yarıyor hocam? Sizin daha fazla yerleşmenize yarıyor. Şimdi takvimden çıktım. İkinci olarak ne var? Bir yönerge varmış. Yönergeye de bir hızlı hızlı bakalım. Bu yönerge diyor yabancı öğrenciler için diyor. Bu yönergede geçen kelimelerin ne anlama geldiklerini söylemişler. Çünkü hangi diplomaların ve hangi puanların kullanıldığını anlatacaklar birazdan. Kısaltmanın nereye yaradığını söylemişler. Ardından sınavla ilgili bilgi vermişler. Sınava kimler başvurabilir, kimler başvuramaz onlardan bahsetmişler. Bununla birlikte işte sınav sonuç belgesi tekrar düzenlenemez diyor. Sınav sonuç belgesi tektir. 60 puan olması gerekiyormuş öğrencilerin en az. Bunun gibi birçok şey verilmiş. Zaten aslında size hani yönerge olması gereken bir şey ama size asıl verilecek bilgiler burada değiller. Ardından 3'e baktığım zaman diyor ki başvuru koşulları nelermiş şimdi. Başvuru koşullarına baktığım zaman yine vatandaşlıktan bahsetmişler. Bununla birlikte yine bu kafayı yiyor.
İlk olarak nasıl alınacak? İlk olarak Anadolu YÖS'e başvuranlar ve sınavına girenler alınacak. En az 50 puan almanız, açık öğretim için ise en az 20 puan almanız gerekiyormuş. Ondan sonra ACT Afganistan Uluslararası Ulusal Üniversiteye giriş sınavı. İşte birçok aslında şurası. Şöyle kaleme basamıyorum. Bir dakika. Heh. Burası birinci olarak alınacak. İlk önce Anadolu YÖS'lüler yerleşecek. Ardından şu ikidekiler alınacak. Onlar sonra yerleşecekler açık olan yere. Sonra diploma puanıyla alanlar varmış. Diploma puanıyla alınırken de şu üçtekiler kabul edilecekmiş açık olan kontenjanlara. Anadolu YÖS 2 yıl için geçerli, yani lise 3'teki öğrencilerimiz girebilirler. Bununla birlikte sınav sonuçları diploma notuyla başvuru yapmaları gerekiyormuş öğrencilerimizin. %20 uyruk kontenjanı uygulanacak. Diploma puanıyla başvuran adaylara uyruk kontenjanı uygulanmayacak. Başvurular internet üzerinden şu gördüğünüz linkten yapılacak. Sınava katılan adayların sınav sonuçları, başvuru koşullarını sağlamadığı halde sınava katılan adayların sınav sonuçları geçerli sayılacak ve arkadaşlar bunu artık bir belirleyelim. Sınavımız online olacak. Online şekilde internet üzerinden evde sınavınıza gireceksiniz. Sınav ücreti Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 150 TL. Yurt dışı merkezlerinde sınava girecek arkadaşlarımız için 15 Euro artı banka masrafları da size ait. Adayların ödemeyle ilgili işlemleri sanal posta üzerinden gerçekleşiyor. Başvurduğu halde başvurusuna vazgeçen ve yerleşemeyen adayların ücreti iade edilemezmiş. Şimdi az önce bir mesaj gördüm. DM'lerinize cevap veriyordum. Konuşurken kekeledim. Neden bunu da bilmiyorum. Arkadaşınız diyor ki hocam aynı gün 4 tane üniversitenin sınavı vardı. Ben 2 tanesine başvurdum. Ama diğerine yetişemeyeceğim için öbüründen de sınavımın iptalini yapıp paramı geri almak istiyorum. Böyle bir şey imkansız. Zaten çektiğim 25 videoda da hepsinde kılavuzunda sitesinde de yazıyor. Bakın girmeyenler veya cevap kağıdını yanlış kodlayanlar, işte kopya çekerken yakalananlar veya herhangi bir durumda sınavınız iptal oluyorsa veya siz girmeyecekseniz ücret geri verilmiyor. Ücret asla geri verilmiyor. Siz sınava girmezseniz de hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani siz sınava girmek zorunda da değilsiniz. O gün hastalanabilirsiniz, başınıza bir şey gelebilir. Ya en kötü Allah başınıza vermesin. Sınav saatini geçirebilirsiniz, yani uyuyakalabilirsiniz, kaza yapabilirsiniz. Sınava girmemeniz hiçbir sıkıntı yaratmaz. Fakat sınava girmezseniz paranızı da iade alamıyorsunuz. Bunu da üstünden geçeyim.
Sonra almanız gereken puanlardan bahsedilmiş. Bu kadar. Bununla birlikte bu sene konu başlıkları olarak neler çıkacak? Bunlardan bahsedilmiş. Üniversiteye girecek arkadaşlarımız varsa buradaki konulardan yardım alabilirler ve kontenjanlarına baktığım zaman. Valla kontenjanlarını bol keseden diyebiliyordum. Gerçekten de bol keseden yani. 2021 kontenjan 200 diyor. Genel kontenjanı 2500 lira. 2500 lira ama 2500 kişi. Şimdi şöyle mesela o sene Anadolu Üniversitesi 2500 kişi alacakmış. Bunun 200 tanesi yalnızca yabancı öğrenciymiş. Bu şekilde düşüneceksiniz. Geri kalanı işte diğer öğrencilerden bahsediyor. Aşçılık, bankacılık, coğrafi bilgi sistemleri, çağrı merkezi. Bunlar açık öğretim bu arada. Açık öğretimden 200 kişi alınıyormuş. Şimdi ben açık öğretimi hızlı hızlı geçeceğim. Açık öğretim için bölüm soranlar arkadaşlarınız var. Buradan da görebilirler aslında. Ve artık normal bölümlere geldiğim zaman aslında bence diğer üniversitelere göre yine bol keseden, yalan söylemeyeyim. Yani eczacılığa 30 kişi alıyor. Eğitim fakültesinde 36'dan 44 kişiye kadar alım var. Hukuk fakültesinden 40 kişi alıyor. Az buz değil yani. Gayet iyi bence. İyi yani rakamlar. Bu yüzden ben bu üniversitede çoğu kişinin yerleşeceğini düşünüyorum. Bakın Güzel Sanatlar Fakültesine bile alım yapıyor. Normalde buraya yabancı öğrenci almıyorlar bile. Çünkü duyduğuma göre öğrenciler özellikle Türkçesi çok çok kötüyse öğrencileri anlaşılmıyormuş ve hani normal sağlık gibi, hukuk gibi bir bölüm de değil aslında güzel sanatları. Sanat konuşmak zaten aynı dil için bence geçerli. Bu yüzden sıkıntı yaşanıyormuş ama bu üniversitemiz yine almış. Devlet konservatuvarına alınıyormuş. Bakın çok çok fazla bölüm var. Buradan hepsini görebilirsiniz. Eczacılık var, hukuk fakültesi var. Diş hekimliği ile tıp var mı ona bakıyorum. Diş hekimliği ile tıp yok. En çok istenen, en çok alınmasını istenen bölümler yok. Ama bence olan üniversitelerde olan üniversiteler arasında da aslında en iyi Anadolu Üniversitesi ama olmaması beni üzdü. Özel koşul ve açıklamalar var. Oraya girmiyorum. Orayı da siz kendiniz okursunuz ve kesin kayıtlarda neler oluyor, kayıt hakkı kazananlar ne yapacaklar, bunları göstermişler, söylemişler ve en son fiyatlara bakacağım. Eczacılık 25.000 lira arkadaşlar. Öğretmenlik, işte hukuk fakültesi 10.000 lira, öğretmenlikler 7.500 lira. 7500, 5000, 10.000 arasında ücretler gidip geliyor. Çok çok yüksek ücretler. Zaten bunun üstüne de önceden konuşmuştum. Gerçekten Yani gereksiz şekilde sizden bu kadar çok para alınıyor. Buna ben de çok karşıyım. Hepimiz karşıyız. Bütün ekip olarak karşıyız ama maalesef de bu ücretler gidiyor. Ve çatır çutur veren öğrencileri de biliyoruz. Umarım ki Anadolu sınavına girecek olan arkadaşlar için ilk temennim kopyasız, adaletli bir sınav olsun. Gerçekten yıl boyunca bu üniversite için özel çalışanlar varsa inşallah hakkını alırlar. Kopya çekmeyin. Lütfen kopya çekmeyin. Yani kimse kimsenin hakkına girmesin. Zaten üniversitelerin alım yaparken nelere dikkat ettiğini, neye göre aldıklarını bile bilmiyoruz. Hani nasıl yerleştiğimizi bile bilmiyoruz. Çok bilinmezlikle dolu bir süreçte siz de birbirinize yardım edin. Çünkü hepiniz bu yolda yolcusunuz. Hepiniz yerleşirsiniz. Bakın burada çok 10-15 tane üniversiteden bahsetmiyoruz. 100'e yakın üniversiteden bahsediyoruz. Sınav takvimlerimizde 100'e kadar üniversite var. Ama önemli olan bence sizin birbirinize olan desteğiniz diye düşünüyorum ben kendi açımdan. Siz de öyle düşünüyorsunuzdur umarım. En son şurada başvuru için tıklayınız yerinden size sistemi göstereyim. Buradan başvuru yapacaksınız. İşte ilk defa başvuru yapıyorsanız kaydola basın. Önceden de başvurunuz varsa giriş yapa basabilirsiniz. Şifrenizi unuttuysanız şifremi sıfırlaya basabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İstediğiniz bir üniversite varsa yine aşağılarda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Instagram'da bana güzel güzel mesajlar atın veya burada yazın. Ben sizinle iletişim halinde olmayı çok seviyorum. Özellikle şu sıralar evdeyiz. Bol bol vaktimiz var. Bana özelde mesaj atarsanız sizinle de konuşabilirim. Yakında canlı yayın da açmayı düşünüyorum sizlerle iletişim halinde olabilmek için. Abone olup beğenip videoma yorum yapmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.